Kuba Mescidi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'ye ulaştığı zaman ilk inşa ettirdiği, temeli takva üzerine kurulmuş olan mescittir. Bugün on binlerce insanı içerisinde ağırlayan, misafir eden ve Resulullah'ı onlara hatırlatan bir mescit. Ramazan bayramının ilk akşamı yine hem içi hem dışı dolup taştı. Burası da Kuba Mescidi'nin girişi, yayalaştırılmış demiştim önceki videolarda sizlere. Buradan Kuba Caddesi yoluyla doğrudan Mescid-i Nebevi'ye ulaşabiliyorsunuz. Her geçen gün burada da yeni yeni alanlar inşa ediliyor. Hemen e, Kuba Caddesi'nden, Kuba Mescidi'nin dibinden başlayan kısmında hediyelik eşya satan dükkanlar inşa edilmiş buraya. Daha önceki gelişlerimde yoktu. Hızlı bir değişim göze çarpıyor. Karşıda seccadelerin ve kıyafetlerin satıldığı bir satış reyonu var, dükkanı var. Burada bol sayıda böyle küçük stand kurulmuş, küçük küçük dükkanlar kurulmuş. Hepsinde de hediyelik eşya ve yerel kıyafetler satılan eşyalar var. Yine bol sayıda da Ravza temalı, Medine temalı seccadeleri görebiliyoruz içerilerde. Gelen ziyaretçileri en güzel şekilde ağırlamak, onların vakitlerini buralarda daha çok geçirtmek için e, buralara bu tür e, satış alanları inşa edilmiş. Burası da bir e, kıyafet dükkanı, konfeksiyon dükkanı. Yine ortada da çok fazla sayıda küçük küçük dükkan söz konusu. Burası dört kilometre boyunca Medine'ye, Mescid-i Nebevi'ye ulaşan bir hat. Kuba Mescidi tarafındaki giriş kısmı. Bir gün inşallah bu caddeyi böyle baştan sona, akşam namazından sonra e, yürüyerek gitmeyi planlıyorum. Hem caddeyi boydan boya da çekim yapma imkanımız olmuş olur.
Evet, bayramın ilk günü olmasından dolayı bir kısım dükkan açık, bir kısım dükkan ise kapalı. Mescid-i Nebevi'de olduğu gibi bayram sabahında, bayram namazında Kuba ve çevresi de olabildiğince dolmuş. Bu açık alanlar hemen iki yüz üç yüz metre ilerideki Cuma Mescidine kadar sağı solu, arka tarafları olduğu gibi dolmuş. Evet, gördüğünüz gibi Kuba Mescidinden Kuba Caddesi'ne giriş kısmı yeni yeni inşa edilen satış alanları. Yine burada da Arapça ahşap harflerle ahşaptan Kuba, Suk, Bereket, Medine, yani Medine Bereket Çarşısı adı altında bir e, buraya tasarım yapılmış şu şekilde. Gerçekten güzel olmuş. Gün geçtikçe bu cadde üzerindeki e, çalışmalar tamamladıkça e, çalışmalardan ne yapılmak istendiği ortaya çıkıyor. Şöyle geniş açıdan. Bir yandan da fotoğraf almaya çalışıyorum. Evet, daha sonra yine detaylı gezeriz. Bugünlük şöyle giriş kısmını çekeyim. Asıl amacım kısa bir videoyla Kuba Mescidinin etrafını çekmekti ama bu alanı da görünce küçük bir gezinti yapmak istedim. Bugün Mescid-i Nebevi'ye uğrayamadık. Zaten sabah saat dokuz gibi anca uyuyabildik. İkindi saatlerine kadar uyuduk. Daha sonra kalktık. Ee, yarın inşallah Mescid-i Nebevi'yi tekrar ziyaret etme imkanımız olacak. Allah nasip ederse sabah namazından sonra uzun süredir ziyaret etmediğim e, Cennetül Baki ziyaret etmek istiyorum. Bayram vesilesiyle orada yatan birçok sahabiye dualarımızı iletelim inşallah. Niyetimiz o yönde. Kafeler, küçük kafeteryalar, sıcak e, meşrubatların satıldığı Satış alanları, yine hediyelik eşyaların satıldığı satış alanları şeklinde bu alan düzenlenmiş. Zaten bu alan çok geniş bir alana sahip oldu yayalaştırma çalışmasından sonra. Hala da sağında ve ön tarafındaki çalışmalar henüz bitmiş değil. Ee, genişletme çalışmaları da var. Nasıl olacak bilmiyorum ama genişletildiği zaman e, daha büyük bir Kuba bizi karşılamış olacak. E, Veliaht Kral e, Ramazan başında buraya geldiği zaman e, hızlı bir şekilde çalışmaların başlatılması talimatını vermişti. Bu kısma doğru genişleyemez. Bakalım sağa doğru mu genişleyecek? Çünkü sağ tarafında eski bir kapalı mescit alanı vardı. Orası şu anda yıkıldı. Halılar serilmiş. İnsanlar açık alanda namaz kılıyorlar ama daha sonrası zannedersem ilk genişleme kısmı oradan olur diye sağ tarafa düşünüyorum. Bakalım proje ortaya çıktıkça ve resimler ortaya çıktıkça daha net bilgilere sahip olabiliriz. Evet, insanlar e, akşam namazı için Kuba Mescidi'ne gelmişlerdi. Yavaş yavaş da ayrılıyorlar. E, bu saatte de şöyle güzel görüntüler ortaya çıkıyor. Kuba'nın bütün ihtişamı e, karşımızda. İnsan e, bu manzaradan ayrılası gelmiyor. Hemen burada da Hicret yolu denilen e, Cidde Mekke yönüne giden ana yol var. E, alt taraftan alt geçit vasıtasıyla araçlar geçiyor. Bu üst tarafta da daha önce yol vardı ama bu yol kapatıldı ve bu şekilde yayalaştırıldı. Gerçekten kartpostallık fotoğraf e, kareler ortaya çıkıyor denir ya. Kuba e, bize öyle bir manzara sunuyor. Dört muhteşem minaresiyle birlikte. Evet. Farklı pozlar veren kardeşlerimiz de var. Bilemiyorum. Minare ile ilgili zannedersem minarenin alem kısmını üzerine denk getirmeye çalışıyor galiba. Evet, gördüğünüz gibi bu alanda yayalaştırıldı. Burası araç trafiğine açıktı. Çok az bir süre önce tamamen araç trafiğinden arındırılmış. Hemen karşı tarafta da e, hurma bahçesi var. E, Askin kuyusu vardı. Daha önceki videolarıma bakabilirsiniz. Resulullah'ın e, Talal Bedru nidalarıyla karşılandığı hurmalık orası e, bir çay bahçesi gibi düzenlenmiş. Yine normal zamanlarda piknik yapılmaya müsaade ediliyordu. Kişi başı da on beş riyallik bir giriş ücreti var. Etrafı tel örgüyle çevrili. Ama buradan da görünmesi sağlanmış. Ee, belki ilerleyen dönemde şu ön kısımdaki e, dükkanlar da yıkılırsa o hurma bahçesiyle bütünleşik bir görüntü arz edilir. Çünkü arka taraf olduğu gibi hurma bahçesi. Yine bir arka tarafta bir hurma bahçesinin içerisinde de Peygamber Efendimizin ziyaret ettiği ve namaz kıldığı bir alan var. Ee, bir türlü denk getiremedim o bahçeyi. iki üç defa gittim ama tabii e, özel işletme olduğu için her zaman açık olmuyorlar. E, izin veriyorlar içeriye girip o kuyuyu ziyaret etmesine. Etrafında da namaz kılınabilecek küçük bir alan inşa etmişler. Ama bir türlü e, ziyaret etme imkanı bulamadık. İki yıl içerisinde iki defa uğramama rağmen. Evet, şu ön taraftaki kısımda açık alan, halılar serili duruyor. İçeride insanlar namaz kılamadıkları zaman bu açık kısımda namazlarını eda ediyorlar. Kuba Mescidi'nden izlenimlerimiz bayram akşamında. Artık birinci bayram geçti. Ramazan'ı bitirdik. Bayramın birinci gününde bitirdik. Kuba'dan izlenimlerimiz bu şekilde. Tekrar hepinizin bayramı mübarek olsun. Sevdiklerinizle huzurlu, mutlu, daha nice bir bayramlara ulaştırmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Rabbim bayramın bereketinden istifade ettirdiği kullarından eylesin. İnşallah Teala Medine'den hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayır dualarınız için hepinize ayrı ayrı dua ediyorum. Allah razı olsun. Amacımız dediğim gibi sizlere bu ortamları yansıtmak, başka bir niyetimiz yok. Zaman zaman e, farklı kareler yansısa da e, sizlere heyecanları aktarmaya, insanların bu alanlardaki rağbetini e, göstermeye çalışıyoruz. Yine şurada da bir tane kapatıyorum dedim ama geldikçe geliyor. Kapatmayınca da görüntü çıkıyor ortaya. Bir kütüphane vardı. Burası da yıkıldı. Tekrar şimdi molozları kaldırma çalışmaları başlamış. Muhtemelen burada da bir trotuar çalışması yapılacak. Karşı tarafı da otopark kısmı. Artık biraz ileriye gideyim. Oradan bir son bir e, Kuba karesiyle e, videoma son vermiş olayım. Otobüsler bakın yanaşmışlar. Gelen ziyaretçilerin ziyaretlerini yapıp otellerine götürüyorlar veya eğer e, mümkünse Kıbleteyn Mescidi, Yedi Mescitler gibi alanlarda akşamın serinliğinde ziyaret ettiriyorlardır. Çünkü gün içinde Medine'de sıcaklık kırk dereceyi buluyor. O sıcakta ziyaretleri gerçekleştirmek gerçekten zor. Yani ben de genelde ikindiden sonra çıkıyorum. Ama ikindiden sonrası bile akşam güneş batıncaya kadar o sıcağın yakıcı etkisi devam ediyor. Evet, şöyle gelelim. Kuba Mescidini kadrajımıza alalım ve buradan sizlere veda edelim. Elimde telefon var. Gimbal olmadığı için sarsıntılar oluştu ama genelde sallamamaya çalıştım. Hepinize Kuba'dan hayırlı bayramlar diliyorum. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Hayırlı geceler.